Selam dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda, evet biliyorum çok düzenli video atıyorum şu aralar, farkındayım. Ama üniversite sınavından geçen sene hiçbir şey <laughs> yapamadığım için sene bir daha girmem gerekti. Bu yüzden mezuna bıraktım ve dershanedeyim. Çok çalışmam gerekiyor, çok yapmam gereken şey var. Eve döndüğümde enerjim olmuyor. O yüzden video ne bileyim, bu video acaba kaç yıllık bu arada? Ben bunu çektim iki hafta önce falan olmuştur tahminen, hala editleyememiştim. Kısacası kusura bakmayın, evet biraz videolar az geliyor evet, ama söz veriyorum, yani bu gerçekten bir sözdür. Haziran on yedide olacak T Y T, on sekiz A Y T. yirmi Haziran'dan sonra günlük videolar gelecek. Her gün mutlaka video atacağım. Hatta o zamana kanal on bin aboneye falan bir şekilde ulaşırsa böyle facecam falan filan eklemeyi düşünüyorum videolara. Bu arada bir kanal, e, aynen kanal kurdum. Bir klan kurdum. Bu yeni otuz kişi olacağı için. Normalde aslında ben sadece üç ve üçlü bir klan kurmayı düşünmüştüm ama sonra fark ettim ki herkes onu yapıyor. Madem herkes bunu yapıyor, biz de sıralamaya oynayalım. Ben bunu kurdum. Jaws ne ara geldi emin değilim. Şu anlık sınır yirmi bin ama bu illa yukarı çıkar. Bu yeni klan savaşı falan filan da aktif olabilecekseniz gelmenizi isterim. Çünkü aktiflik bakımından atacağım sadece. Kupa bakımına çok aşırı önemsiyor değilim ama bir yandan da sıralamada olsa fena olmaz. Neyse dostlarım, çok uzattım farkındayım. Şimdi videoya geçelim. De videoyu zaten çek, ne bileyim ama bir şeyler yapın işte. Arka tarafta güç ligi olmasının sebebi aslında şu güç ligini artık tamamlamam gerekiyor. Çünkü büyücü Byron almam gereken bir şey. Ama sonra bir baktım karşıya Ash Poco geliyor. Sonra maç sonunda Mortis dönüyor berbat oynadığı halde falan filan. Saldım direkt, dedim ki agalarıma sıradan rozet paketlerini, sıradan rozet teklifini bir sürü hesaptan aldığım şeyi yapayım. Ama olay şu, asıl hesaptan yok. Asıl hesabı en sona bırakacağım. Bu arada bu hesapta da taş yokmuş da bir level rank yirmi beş denedim, yedi yüz kırk sekizden döndü bu hesapta. Bu hesapta zaten bir tane Mortis sıradan pini var. O yüzden Colt gülme gibi bir şey çıkarsa bayağı sevineceğim. Jesse kızgın. Kırmızı saç, kırmızı şeyin daha önce zaten Colt kızgın çıktığında söylediğim için yakıştığını düşünüyorum. Bu bayağı güzel oldu. Jesse'yi bir yere yazayım da unutmayayım bir dakika. Bir seviye hesaba geldim şimdi. Buraya zaten P E S falan almayı düşünmüyorum. Bildiğin karakter çıktıkça yapacağım bir seri olacağı için. Güzel bir Leon pini falan. Carl kızgın güzel değil. Yalan olmasın bu ne? Ve yanlış hatırlamıyorsam bu asıl hesabımda da var. Bu hesap benim sadece üç ve üç kastığım hesabım. Bayağı hoş görünüyor. Bakın zaten çift ve tek zafer sıfır. Bir ara solo duo falan kasarım bu hesapta da. Hemen güzel bir Colt pini. Çünkü Colt main'im bu hesapta. Shelly de olur. Shelly de sevdiğim bir karakter zaten biliyorsunuz ama asıl hesapta Shelly dokuz yüz otuz kupa. Neyse artık girelim, sorun değil. Abi hesapta sekiz taş var. Yakında taş var mı? Bir dakika hemen bakayım.
Hemen bir görev yapayım bir dakika. Bu arada şu olayı bilmeyen varsa duvardan vurabiliyor Brock. Ama Crow gelince tabii hepsini... Maç boyunca seni bırakmayacağım ki. Gel buraya, bırakmayacağım seni, gel buraya, gel gel. Gel gel, seninle bir sohbet edeceğiz. Gel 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 gel. Helal olsun kanka. Aldım power cube'ların, helal olsun. Yeter daha, ne bu ne bu? Bu olay hala çok saçma geliyor bana bu arada. Bir edit yapmıştım asıl hesapta, Bro dokuz yüz yaptım. Onu şuraya bırakayım hemen. Çok iyi bir teleport geldi. Ke ölüyorum lan, dur bir dakika, sakin ol. Adam vuruyorum, adam ultisi geliyor. Çok iyi bir sonuç değil gibi. Hah, temiz bir ultiydi, ilginç. Normalde atamam Brock'lu. Mesela bu tarz ultiler gibi. Hani bayağı rahat geçiyor zaten. Brock kasmak isterseniz kasın bu arada, artık çok güçlü şu an. Bir ara her kill almaya çalıştığım bir video çekmeyi düşünüyorum. Onu ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili yorumda belirtirseniz sevinirim. Bir kill çalayım mı oradan baba sen? Gel gel gel. Güzel baba. Çaldım killini, kusura bakma. Üstüme koşuyor hala. Ne istiyorsun daha, ne yap ne yapayım, öleyim mi bir de? Yani o o tahminen ama. Lütfen öl. Yeter artık, içim daraldı. Sen seni de öldüreyim reis. Öldüreyim la, eyvallah. Bir de uğraşıyorum da bu elmaslar sonucunda sıradan Pimpek'ten ne bileyim gidip Colette gülme falan çıkarsa söverim baya. Ha, Colette dediğim anda Colette çıktı önüme, çok iyi. Tamam tamam, takımız reis, aynen. Takım şu an. Artı yirmi iki aldım tek maçtan. Yani fazla güçlü olmuş gibi şu mod. Hemen şu elmasları alalım. Sonra gidip pazardan sıradan rozeti açalım. Emz kızgın. Güzel pin. Gerçekten güzel pin. Bu zaten öylesine açtığım yeni hesaplardan biriydi. Hemen şunu açalım. Colt gülme. Gayet iyi. Zaten bu hesap benim hesapta Colt hesabımdı. Bayağı Colt hesabının çeviresim bile var. Baksana. üç tane Colt pini var. Öylesine açtığım bir Colt hesabıydı bu. Sonra ama hiçbir Colt pini yok. Neden bu hesapta oynamaya devam ettim ben de bilmiyorum. Yakın yerde bir elmas var mı? Bakayım. Elması almışım. O yüzden hemen sıradan rozeti açalım. Jackie kızgın iyi değil. <laughs> Bu ne? Bu da son hesabım. Bu hesabı önemsiyordum bir ara. Şunu Colt main hesabı yapıyordum. Hatırlıyorsunuzdur belki. bir Colt versus dokuz Colt videosundan.
O yüzden buraya bir Colt gülme, Colt kızgın, Barley kızgın değil. Barley kızgın kesinlikle değil. Ve geldik asıl hesaba. Asıl hesapta zaten sıradan sevdiğim tek pin Crow kızgındı ve direkt o çıktı. İsteyeceğim sıradan pin kesin yani zaten şu gülme olur otomatik olarak. Kullanır mıyım yüksek ihtimalle hayır. Colt kızgın çıkar diyerekten açıp Rosa kızgınla karşılaşmak çok güzel olmuyor biliyor musunuz? dokuz yüz otuz kupada Shelly girdim. Yani daha önce hiç Shelly soloda yüksek kupada oynamış değilim. Nasıl oraya düştü o ya? Ya evet, dön kanka, dön dön. Tebrik ederim. Çok iyi bir Shelly oyuncusun gerçekten. Tamam, o kutu senin olsun, gerçekten umurumda değil. Yok abim, al kutuyu da git be. Olmaz. Tövbe estağfurullah. Evet, bence de çok iyi takım oldunuz. Tebrik etmekten başka bir şey gelmiyor aklıma şu an. Abi ben istemiyorum her yerde Brock olmasını ya. Bir kill alayım diye biraz intihar etmiş olabilirim ama yani olsun, eksi sekiz sadece. sekiz yüz kırk dokuz kupada savaş topu Emz birazcık sorun olabilir. Dönen Mortis olması baya büyük bir sorun. Lütfen lane tutmaya karar verir misiniz Mortis Bey? Teşekkürler. Duvar kırıcımız yok ve dönen bir Mortis'imiz var. Çok iyi bir durumda olduğumuzu söyleyemeyeceğim. Heal'la beni lütfen. Teşekkür. Aha, hareket etmeyince güzel oluyormuş. Abi Amber çok mu kanser, bana mı öyle geliyor? Bir tek bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Tamam güzel. Mortis onu tutamaz ki. Aksor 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 aksor. Tamam güzel. Şöyle bir şey yapalım baba. Açalım baba ultiyi. Şunu bir almamız lazım yoksa hayatta öldürem şey yapamayacağız, gol atamayacağız. Ama yanmayaydım iyiydi. Yandım. Şimdi Michael Jackson koyup copyright yemek istemiyorum ama. Donayım bari de sonra dondurmasınlar, iyi bari, tamam. Amber burada mı? Aynen oradaymış. Evet, Mortis'imiz gerçekten çok iyi bir intihar bombacısı olurmuş. Yanmak istemiyorum ben. O yüzden yakıyor tahminen değil mi? Mantıklı. Beni heal'lasana biraz baba. Beni heal'la lütfen. Mortis abim dönme ya. Topu alıp topu oynasan normalde bütün Mortis'ler topu oynar, bu oynamıyor. Niye aksesuar bastı o? Nasıl ölmedi onu hiç bilmiyorum şu an. Tamam, ilk defa fena durumda değiliz. Tabi Mortis topu ayağından açmasaydı çok daha iyi olabilirmiş. Şuradan bir ulti açsam. Açam, açma, açmasa mıydım? Abi Shelly bir slow bastı zaten her şey bitti. Berabere bitsin bari, kaybetmeyelim buradan. Çünkü kazanamayacağımız kesin bu Mortis'le. Ayağından topu az önce atmasaydı yüksek ihtimal goldü zaten. Bunu kendisinin de söyleyebileceğine eminim. Yani kötü bir oyun değildi. Sadece üç buçuk dakikamı harcadıktan sonra herhangi bir şey elde etmemiş olmam beni biraz üzüyor o kadar. En sevdiğim karakterlerden biri olan Colt çıktı. Tanıdınız mı bilmiyorum. Tamam reis, tamam tanıdın, tamam oyna lütfen, oynar mısın artık, oyna. Acaba Bea'den nefret ettiğimi kaçıncı söyleyişim bilmiyorum ama Bea'den gerçekten tiksiniyorum biliyor musunuz? Daha önce hiç söylememiş olabilirim. Şöyle aha tamam güzel tamam, Mortis kaçmayaydı. Double kill olacaktı oradan ya. Cristiano Ronaldo Ronaldo mu? Bir dakika ne?
İyi, beklediğini hiç sanmıyorum onu yapmamı bir anda. Mortis abim kaleye mi koşsan dönmek yerine? Cristiano Ronaldo, Ronaldo abim lütfen. Off trick shot versus royalty. Atalım artık, gerçekten yeter. Ya dönme, at, gol at ne olur. Teşekkür ederim. Başka bir şey isteseymişim keşke. Kaç kupa bu? Ben nasıl... Kaç hafta düşük? yedi yüz elli girdim sadece. Niye bu kadar şey oldu ki? Bunu oynamayı, yani Jackie oynamayı çok seviyorum. Özellikle son buff'ı geldiğinden beri. Gel reis, burada bekliyorum ben. Tam, tam beklemiyorum pardon. dokuz level Morty abim, bir şeyler mi yapsan? Abi bir şey yapın ne olur. Maç başladı, biz hala base'deyiz. Neden bilmiyorum. Evet. İki sorum var. İlki, Mortis neden orada? İkincisi, neden base'den çıkmıyorsunuz? Üçüncüsü, babam böyle pasta yapmayı... Gel baba sen buraya bir gel gel bir sohbet edelim seninle, gel ya. Ben bu sohbetin konusunu çok beğendim reis. Yalnız kalkanı fazla mı şey yapıyor? Hiç dikkat etmedim şu ana kadar. Ölmüş olması lazım diye düşünüyordum. Demek ki öyle olmuyormuş. Ölmüş olurdu şu an, değil mi? Biraz heal'lanayım, kaleye girebilirim zaten yüksek ihtimal. Giremezmişim. Barley'nin bin yüz seksen vurabildiği hala kafamda yerini pek et-, etmedi yani. Barley için çok fazla gibime geliyor. Gelin reisler. Tak tak tak. Bak Jackie dediğim böyle olmalı işte. Az önce Carl'ı öldürememiş olmam çok tuhaf o yüzden. Bir tane vur. Ulti geldi. Hey! Taktiksel oyunlar kardeşim. Buraya gel. Gel baba. Gel, gel la. Bir şey konuşurduk ya. Ve artık bu da son maç olsun. Carl'la oynamayı seviyorum çünkü bu yeni aksesuarı geldiğinden beri özellikle zaten. Hani Carl'ı pek sevdiğim bir karakter olduğunu söyleyemeyeceğim. Çok metada yeri olan bir karakter olduğunu da söyleyemeyeceğim. Ama şu tarz hareketleri yapabiliyor olmak bayağı hoşuma gidiyor benim, böyle hızlı bir hareket ediyor. Ya tamam, bırak şu topu. İyi ki bu ulti dolduralım dedik. Barley nerede? Burada mı? Barley sen yürek mi yedin reis? Afiyet olsun da hani yani. Sen çok sıktın, kusura bakma. Ve son maç da buydu agalar zaten. Çok fazla oyunda aşırı fazla karakter sevdiğimi söyleyemem. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Discord serverına katılıp video konusunu önerebilirsiniz. Biraz o konuda şu aralar sorun çekiyorum dostlarım. Biraz yardımcı olun lütfen. Sonraki videoda görüşürüz dostlarım. Bay bay.